Çünkü hakikaten dostsuz yol gidilmiyor. Hani arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. O dost sizi Resulullah'ın dostluğuna götürüyor. O dostluğa vardığınızda o da sizi Allah'ın dostluğuna götürüyor. Eğer baştaki dostunuzu yanlış seçerseniz o da sizi alıyor akşam falanca yere götürüyor. O götürdüğü falanca yerde sizi Allah'a götürmüyor. Ondan sonra ne oluyor? Sıkıntı, buhran, stres, baş yolmalar, saç yolmalar, hastalıklar, stres, stres, stres. Çağımızın hastalığı. Aslında ilaç kolay. Sadece dolabı açıp almak gerekiyor. Ama zor geliyor bize. Çünkü o dolabın kapısını açmaktan çekiniyoruz. Hayır hayır, o dolabın kapısını açalım. Mesela şu an bizi dinleyenler, az önce yatsı ezanı okundu. Şöyle bir kalkalım. Ara vereceğiz birazdan. Gidelim abdest alalım. Bakın abdest aldığınızda o kapının anahtarı nasıl açılıyor? Bakın bir denesinler. Şu anda dinleyenler bir denesinler. Ara verdiğimizde abdest alsınlar. O secdeye varmak için içerisinde nasıl bir lezzet oluşuyor? Ha ilk seferinde hemen o lezzet alamadık diyebilirler. Bir daha denesinler, sabahı var. Öğlesi var. Bir denemeye başlayalım. O reçeteyi bir kullanmaya başlayalım. Ha o reçeteyi kullandığımız halde hala iyileşmiyor muyuz? Sanmıyorum. Sanmıyorum.
Şimdi reçete deyince Pir Sultan Abdal böyle namazla, dinle, imanla alakası olmayan birisi olarak bilinir değil mi?
Yani.
Efendim maalesef böyle bir bizim bir galatımız var. Galatı meşhur dediğimiz.